Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzda ciğer yapacağız. Dana ciğeriyle tavuk ciğerini karıştırıp bir e, karışım deneyeceğiz. İlk defa deneyeceğiz. İyi seyirler. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Olduysanız yorumlarınızı alta bekliyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak salatamızla başlıyoruz. Tablacı salatasıyla. Tablacı salatası olmazsa olmazı ciğerin. Hele de soğan her şeyden önce gelir. Soğanlarımız jülyen jülyen doğrandı. Bunları az sonra bir tuzlu su içinde beklettireceğiz ki acısı alınsın. Domateslerimizi doğrayalım. Çok fazla domatesi öldürmeye gerek yok. Şöyle. Yapalım, yeterli. Domateslerimiz de hazır. Şimdi güzel bir servis tabağına alalım bunları. Şöyle. Şimdi soğanımızı şöyle bir karıştıralım. Biraz tuz atmamız lazım soğanımıza.
Evet, şöyle soğanımızı şöyle bir öldürelim. Öldürdükten sonra biraz suyla, biraz suda bekletelim. Evet, şimdi ciğerlerimizi ince ince doğruyoruz. Bence ciğer candır. Gerisi heyecandır. Sakatatta. Bizde en çok ciğer yenir. Burada da hafta sonu geleneksel ciğer resitalimizi yapıyoruz. Bu ciğeri bir de bazlamalı yapacağım. Bazlamanın arasına koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Bazlamalı ciğer deneyeceğiz. Dana ciğerimizi doğradık güzelce. Şimdi tavuk ciğerimizden deneyeceğiz. Bakalım dana, tavuk ciğeriyle dana ciğer arasındaki döngü nasıl olacak? Güzel bir karışım olacağı aşikar. Ama bakalım.
Evet. Ciğerlerimiz şimdi hazır. Bunları biraz tuzla marine edeceğiz. Tuz. Biraz da yaprak biber. İsteğe göre kimyon da atabilirsiniz. Ama genelde şimdi salatamızı karıştırıyoruz. Domatesli soğanı. Biraz tuz. Biraz biber. Bolca nar eşkisi. Evet, gördüğünüz gibi köyden geldi. Nar eşkimiz. Bolca gezdirmemiz lazım ki güzel olsun. Ciğerimiz de ufaktan ufaktan pişmeye başladı. Salatamızı güzelce tabağımıza yerleştirelim. Sanki restoranda gibi hissettiriyor kendini. Nar eşkisi çok harika bir şey. Biliyorsunuz. Nar eşkili salatamız, tablacı salatamız şu anda bu yaptık. Hazır. Ciğerimizi bekliyoruz. Bir de diyorlar ki tablacı salatası kırmızı soğandan olur diyorlar. Ama biz Adanalıyız. Kırmızı da olsa, beyaz olsa sonuçta soğan soğandır. Her şekilde. Soğan domates olduktan sonra güzelce tahtayla, zırhla veya büyük kalın bıçakla doğradıktan sonra tablacı salatasıdır. Kalın doğrandıktan sonra. Ha diyor, daha önceden çoban salatası dediğimiz tabiriyle tablacı salatası oldu. Bunlara da böyle bir ek bilgi olarak sizlere söyleyebilmekle.
Karşı komşumuz bize bugün bu ekmeği getirdi. Kendi de bu işi gastronomide bayağı bir yol almış bir arkadaşımız. Gökçen kardeşimiz. Bu ekmeği kendisi yapmış kendi evden. Ee, bir fırın almış. Bakalım bu ekmekle bu ciğer nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Ciğerimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Bol kepçe. Görüyorsunuz. Biraz da çok az bir şey de şöyle üstüne renk gelsin kimyon. İsteği olarak da biraz da tuz atalım. Evet. Ciğerimiz şu anda hazır. Herkese iyi seyirler. Mutlu, mutlu hafta sonular. Görüşmek dileğiyle.